Adı GÜNDEĞER. 2022 yılının 79. tayı. Doğum tarihi 14 Mart 2022. Babası Ayabakan, anası Bahar Su. Bu tayımızın cidago yüksekliği 155 cm, göğüs çevresi 181 cm, incik çevresi ise 20 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında doğru erkek tay olup, Bahara Bakan ve Önü Açık isimli taylarla ana baba bir, Zincir Koparan, Canım Kardeşim, Anayurt, Günyeli, Çivici, Çaltepe, Cambazoğlu, Balalayka, Artuklu ve Başar isimli taylarla babadan kardeştir.